Ben sana suçlamıyorum burada. Yapabilirsin. Paraya ihtiyacın olabilir. Bu işi de yapabilirsin. Para da kazanır. Ben sana bunları da suçlamıyorum. Yanlış olsa can feda bak.
Abi işlem yapılmadı. Burada gözünü seveyim ya.
Vallahi yapıldı. Billahi yapıldı bak ya. Sana niye ben yalan söyleyeyim Muhammed bak.
Abi yok estağfurullah abi.
Bak cezası bile yazıldı.
Kurban olayım sana.
Vallahi billahi olsa diyorum yapmam. Aha bak işlemin yapıldı diyorum. Bak cezan da burada. Martı taktan mı sen normal korsan mısın?
Ceza. Ben Martı takmıyorum.
Martı'yı da ara paranı al bari.
Ama bak bu işin içerisine para girdi mi olmuyor. Şimdi bak getirdiğim mesafeyi ben sana söyleyeyim. Taksi de aynı parayı yazar.
Ama ben kötü bir şey yapmıyorum ki.
Bak sana kötü bir şey yapmışsın denmiyor zaten. Bunun bir suçu var ve bunun bir karşılığı var.
Ben suç işlemiyorum ki abi. Ben kimseye aracımı da paylaşmıyorum. Sadece yoldan geçiyorum aldım. Ben de
Bak ben sana diyorum ki uygulamanın altyapısında para dönüyor. Var, GPS var, her şey var. Burada durduğumuz belli. Bunlar inceleniyor. Yani biz böyle nasıl diyeyim eski düzen polislik yapamıyoruz zaten. Yolcundan muhatap olmuşsun, temas etmişsin falan almışsın. Bu kadar diyor ki korsan yolcu.